Herkese merhaba. iki bin on sekiz yılının Nisan ayında ailemle yapmış olduğumuz Karadeniz turundan oluşan görüntülerle hazırladığımız bir videoyu sizlerle paylaşmak istedik. Sakarya'dan yola çıkarak Bartın Amasra'dan başlayıp sırasıyla Karabük Safranbolu'ya bağlı Tokatlı Kanyonu, Sinop, Samsun, Ordu ve Amasya gezimizde bize katılmak isterseniz haydi başlayalım. Amasra, doğadan insana armağan Amasra. Tarihi eserlerin ve doğal güzelliklerin iç içe olduğu Amasra, denizden alınıp karaya verilen, doğadan alınıp insana verilen nimetlerin kapısını açık tutmaya çalışan insanların yaşadığı huzur dolu bir yerdir. Batı Karadeniz'in incisi desek çok da abartmış olmayız herhalde. Bartın'ın şirin ilçelerinden Amasra, yemyeşil doğası ve doğal güzellikleriyle bölgenin incisi konumundadır. Amasra'da öncelikle küçük limandaki çay bahçelerinde çayınızı, kahvenizi içip manzaranın tadını çıkarmalısınız. Sonraki durağınız ise küçük limandaki Direkli Kaya olmalı. Direkli Kaya yedi metre uzunluğunda olup burada denizle bağlantılı bir havuz ve kayaya oyulmuş basamaklar ile mermerden bir iskele görülmektedir. Aslında denizi aydınlatmak ve gözetlemek için Cenevizliler tarafından inşa edildiği bilinmektedir. Amasra seyahatiniz sırasında tarihi dokusunu hala korumayı başarmış olan tarihi Kemere Köprüsü'nden uzun uzun manzara seyretmeyi ve bol bol fotoğraf çekmeyi ihmal etmeyin. Ayrıca seyahatinizin devamında köprüden geçerek kısa bir müddet yukarı tırmandıktan sonra burada yer alan kafelerde dürbün kiralayarak Tavşan Adası'ndaki tavşanları izleme olanağı da bulabilirsiniz. Tokatlı Kanyonu. Tokatlı Kanyonu, Safranbolu'da yer alan çok sayıda kanyondan biri.
Yerden seksen metre yükseklikte zemini cam olan bir platformdan Safranbolu'nun şahane doğasına bakıyorsunuz. Kristal terastan mükemmel kanyon manzarasını izledikten sonra elli metre kadar sağ tarafta bulunan merdivenlerden kanyona inebilirsiniz. Aynı zamanda nefis bir seyir terası olan bölge, üç kanyonun birleşmesiyle oluşuyor. Bölgeye gelen ziyaretçilerin kanyon manzarasını izleyebileceği seyir terasının zemini ise camla kaplı. Kanyonun en alt kısmına indiğinizde isterseniz at gezisi de yapabilirsiniz. Akşam saatlerine doğru Sinop'a varmıştık. Sinop Kalesi'nin önüne geldiğimizde aşırı rüzgar ve soğuk havadan dolayı sadece tek fotoğraf karesi çekebildik. O da işte bu. Hiç vakit kaybetmeden Samsun'a doğru yola koyulduk. Yaklaşık iki buçuk saat sonra Samsun'daydık. Otelimize yerleşip güzel bir uykunun ardından günün yorgunluğunu atmış olarak uyandık. Kahvaltımızı yaptıktan sonra Samsun Bandırma Vapuru Müzesi ve civarını bir güzel gezdik. Kısa bir Samsun turunun ardından yola çıkarak iki saatlik yolculuğun ardından akşam saatlerinde Ordu Boztepe'ye ulaştık. O geceyi geçireceğimiz otelimize yerleşip akşam yemeğinin ardından hemen uyuduk. Sabah kahvaltısının ardından rotamız teleferikle Boztepe'ye çıkmaktı. Ordu'yu ziyaret eden herkesin uğradığı ilk durakların başında Boztepe geliyor. Karadeniz'in ve Ordu'nun eşsiz manzarasını tepeden izleme imkanı veren Boztepe, ziyaretçilerine görsel bir şölen sunuyor. Boztepe'ye çıkmanın iki yolu bulunuyor. Biri karayolu, diğeri teleferik. Teleferik ile Boztepe'ye çıkmanın zevki bir başka oluyor. Çünkü muhteşem bir manzara ayaklarınızın altındayken yükselmenin keyfini yaşıyorsunuz.
Boztepe'ye çıkan teleferik Ordu şehir merkezinde sahil kenarında bulunan Atatürk Parkı'ndan hareket ediyor. Ordu teleferik hattında yirmi sekiz adet kabin bulunuyor. Saatte iki yüz elli kişi taşıma kapasitesine sahip. Ordu teleferik hattı kaç metre sorusuna cevap verecek olursak toplam hat uzunluğu iki bin üç yüz elli metre, teleferik kaç dakika sürüyor sorusuna ise ortalama varış süresi sekiz dakikadır diyebiliriz.
Yusuf Eren gidiyoruz mu oğlum? Evet. Gezmeye.
Abi son kez bu stop buna basma. Tamam mı? Tamam. Korna. Tamam. Buna basarsan stop eder. Fren ayarlansın.
Bu, bu çalıştırıyor mu?
Bu çalıştırıyor abi. Bak bu stop. Tekrar bastın, tekrar buna basın çalışıyor.
Tamam.
Zaten rehber içinde gidiyor.
Tamam. Kolay ya, tamam şey.
Aram, abi aramız üçer dörder metre olacak. Yan yana hocam, yan yana kesinlikle gelmiyor.
Trafik yok değil mi buralarda pek? Yok abi. Gezeceğiz oğlum. Bak burada. Gördün mü? Yusuf Eren.
İneceğimiz yerler rampa aşağı gizli kasisler var abi.
Tamam. Yavaş.
Tamam dikkat. Tamam. Abla hızlı giderse kulağını çekersin. Tamam mı?
<laughs> Al.
Sen geçen hafta bir daha geldin değil mi abi?
Yok yok, ilk defa geliyorum.
O abla yok yanında, başkası var.
<laughs>
Yok. Tamam mı? Buyurun değil mi? Yavaş yavaş. Hadi. Yavaş hareket ediyoruz. Yavaş. Yani sizler uzansın. Benim motorum da arıza yapsın. Kırılsın size bir şey olmasın.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Buraya kadar gelmişken Boztepe'den yarım saat uzaklıkta olan Yason Burnu'nu görmeden gitmek olmaz. Yason Kilisesi. Yason Kilisesi Ordu'nun Perşembe ilçesinin yirmi iki kilometre batısında Yason Burnu üzerinde yer alıyor. Burun üzerinde yer alan kalıntılar geçmişte burada büyük bir kasabanın varlığını gösteriyor. Yason Feneri'ne de ev sahipliği yapan bu burunda rastlanan kilise yıkıntısı kasabanın en büyük dini ayin yerlerinden biriymiş. Akın yağma ve yakıp yıkmalar sonucu yok olan bu kilisenin üzerine Rumlar tarafından yeniden bir kilise inşa edilmiş. İşte bahsi geçen Yason Kilisesi de bu kilisenin ta kendisi oluyor. Kilisenin kapısında yazan bin sekiz yüz altmış altı tarihi de Yason Kilisesi'nin onarım tarihini belirtiyor. Yason Kilisesi muhteşem gün batımı manzarası ve tarihi dokusu ile görülmeye değer yapılardan biri. Yolunuz bir gün Ordu'ya düştüğünde Yason Kilisesi'ni de mutlaka görün. Şimdiden keyifli bir tatil geçirmenizi dileriz. Gezimizin son durağı Amasya. Amasya, Orta Karadeniz'de yer alan ve geçmişten günümüze pek çok uygarlığa ev sahipliği yapmış. Osmanlı döneminde ise pek çok şehzadenin doğup yetiştiği bir şehir olmuştur. Harşena Kalesi. Amasya Kalesi Harşena Dağı üzerinde yer alıyor. Türklerden önce Persler, Romalılar, Pontus ve Bizanslılar kaleye hakim olmuşlardır. Türkler ise kaleyi bin yetmiş beş yılında fethedip on sekizinci yüzyıla kadar kullanmışlardır. Şu anda kale müze olarak kullanılıyor. Hem surların arasında gezmek hem de Amasya şehrini kuş bakışı görmek için iyi bir seçenek. Ulaşım imkanı ise sadece kendi aracınız veya taksiyle mümkün.
Amasya Kral Kaya Mezarları. Amasya'ya girdiğiniz andan itibaren dikkat çeken bir şey varsa o da dağın yamacına oyulmuş kaya mezarlarıdır. Pont Krallığı döneminde yaşamış beş kralın mezarı bu kayalar içerisine oyularak yerleştirilmiş. Şehzadeler Gezi Yolu. Şehzadeler Gezi Yolu hemen Yeşilırmak kenarına yapılmış bir yaya yürüyüş yoludur. Nehrin kenarında boylu boyunca yer alan Amasya'nın tarihi konaklarına karşı ve şehzade heykellerinin arasından keyifli bir yürüyüş yapabilirsiniz. Müze binasının batısında bulunan müze bahçesi içerisinde Hitit, Helenistik, Roma, Bizans, İlhanlı, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerine ait taş eserler sergilenmektedir. Daha önce müzenin bahçesinde bulunan ve Selçuklu Sultanı birinci Mesud'a ait olan türbe içinde sergilenen İlhanlılar dönemine ait on dördüncü yüzyıldan kalma mumyalar müze içerisindeki özel bir bölümde sergilenmektedir. İlhanlıların Anadolu'daki hakimiyetleri döneminde Amasya'da nazırlık ve emirlik yapmış kişilere ve yakınlarına ait mumyaların bulunduğu bu bölüm müzenin en ilgi çeken yerlerinden birini oluşturmaktadır. Buradan deniz, denizle bağlan Buradan denizle bağlantılı bir hav buradan denizle bağlantılı bir havuz ve kayaya oyulmuş basamaklar ile mermerden bir iskele görülmektedir. Amasra seyahatiniz sırasında tarihi dokunuz Amasra seyahatiniz sırasında tarihi dokunuz Amasra seyahatiniz sırasında tarihi dokusunu hala korumayı başarmış olan tarihi ayrıca seyahatiniz devamında ayrıca seyahatin, ayrıca seyahatinizin devamında kafelerde dur
Kafeler. <laughs> Kafelerde.
burada yer alan. <laughs> Buradan mı başlayayım? Ayrıca seyahatinizin devamında bekle bekle azıcık durdursana.
Olmadı.
Ayrıca seyahatinizin devamında köprüden geçerek <laughs>
Ver bakayım. Daha.
böyle dursam sen oraları kesersin değil mi, böyle kelimeye bakar.
Keser.
<laughs> Köprüden geç. <laughs> Allah Allah, kikirdeyip durma ya.
<laughs> Ben mi?
Ben belki toparlayacağım orada.
Ben mi kikirdim?
<laughs> Ayrıca seyahatinizin devamında köprüden geçerek kısa bir müddet yukarı tırmandıktan sonra
Olmuyor, olmuyor. Ses tonu değişik olduğu zaman belli olur.
değişik mi oluyor?
Evet, gülüyorsun resmen.
<laughs>
Gülme. Derin nefes al. Komple boşalt ciğerlerini. Durma, dur. Derin alacaksın nefesi.
Ne var ya şimdi? Restoran. Ya neden ama neden?
Bir daha.
Burunun ne, ne yazıyor burada ya? Bur...
Bu, <laughs> burun üzerinde yazıyor oğlum. Okuyamıyor mu? Burun, burun.
Burun yazmıyor. Niye gülüyor?
E, burun yazıyor.
Ee, ben de öyle okudum.
E tamam, doğru okudun.
Sen niye gülüyorsun?
<laughs>
<laughs> Burun üzerinde yer alan kalıntılar geçmişte burun. <laughs> Kalıntılar diye şeye benzedi Allah aşkına.
Kalıntı.
<laughs>
<laughs> Burun içinde.